Herkese merhabalar sevgili balık burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Sevgili balıklar, bugün sizlerle hem kahve falı hem de tarot açılımları yapmış olacağız. İkisi beraberden bir combo yaparak şöyle güzel bir açılım inşallah yapmış olacağız. Bugünün güzellikleri ve güzel şeyleri sizinle beraber olsun diyelim. Ve ayrıyetten tüm annelerimizin, anne olmak isteyenlerimizin, yani sadece anne olmak da değil, içerisinde anne sevgisini barındıran herkesin de anneler gününü kutlarım sevgili dostlarım. İnşallah e, anne olmak isteyen e, kişiler de en yakın zamanda anneleri, anne olma e, yolunda ilerler diyelim. E, tüm dilekleriniz sizinle beraber olsun. Ve bugün biliyorsunuz on dört Mayıs iki bin yirmi üç sevgili dostlarım, e, küçük e, bir kısa konuşma yapmak istiyorum sizin için. E, bugün Türkiye e, için bir oy kullanımı olacak. İnşallah demokrasinin kazanmasını diliyorum diyelim. Her şey hepimizce hayırlı olsun diyelim. Evet sevgili dostlarım, eğer niyet ve dileklerinizi tuttuysanız, fincanınıza odaklandıysanız hemen sizler için açılımıma başlıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle fincanımı bir açtım bakalım neler çıktı, görelim, izleyelim bakalım. Arkadaşlar şöyle bir odaklanın fincanınıza lütfen. Şöyle e, görmenizi istiyorum. Evet. Şöyle dışını da gösterelim, içini de gösterelim. Bakın ne kadar güzel şey var, görüyor musunuz? Tabandaki kocaman kalbi gördünüz mü? Evet, aşk var, sevgi var. Şunu özellikle göstermek istiyorum size. O kadar harika çıkmış ki sanki iki kişinin kafası birbirine yaslanmış da bir kalbi oluşturmuş gibi, öyle değil mi sevgili balıklar? Yani resmen böyle sizin istediğiniz e, harika bir görüntü diyebilirim bu. Evet, şöyle arkadaşlar gördüyseniz ben de hemen yorumlamalarıma başlıyorum inşallah. Şöyle bir baktım. Öncelikle o tabanı e, aktarmak istiyorum sizlere. E, burada bakın e, bir şey var. Ucunda da bir adak var. Demek ki sevgili dostlarım, hayatınızda e, çok istediğiniz, çok dilediğiniz, sürekli dilediğiniz bir aşk var. Ya da e, eşinizle e, harika zamanlar geçirmek, ilişkinizi düzene koymak istiyor olabilir. E, harika bir aşk hayatı yaşamak istiyor olabilirsiniz diyor sevgili e, sevgili e, balık burçları. Ve burada diyor ki evet şanslı olacak, sanki adaklı bir aşk hayatı gelecek, böyle birbirinize kendinizi adayacağınız gibi e, güzellikleri de beraberinde getireceğiniz harika bir ilişki inşallah sizinle beraber olacak. Falınız yoğun, bakın hemen şurada bakın net Görüyor musunuz? Karnını tutan bir anne var burada. Harika ya. Çok güzel. Ne kadar çok dilediyseniz bakın çıkmış da olabilir burada. Bir ada, e, hamile olmak isteyen bir kişi, e, bir balık burcu ya da yükselen balık diyor. Hamilelik yaşayacak diyor burada. Karnınızı okşuyorsunuz, hamile olmak istiyorsunuz diyor. Anne olmak istiyorsunuz diyor burada. İnşallah hepsi gerçek olacaktır. Bunun için uzun bir yol beklemişsiniz galiba sevgili balık burçları. Tabii ki burada kendinize uyanları lütfen alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ve burada diyor ki e, anne olmak istiyorsunuz. Bunun için uzun bir yol kat ettiniz. Eşinizle beraber tedaviler gördünüz. E, birçok tedaviye baş koydunuz. Uzun bir yoldan geçtiniz. Ama inşallah sonucuna güzel bir şekilde e, katılacaksınız. Uzun zamandır böyle bir yorum çıkmıyordu ve e, çıkmış oldu. Siz de görmüş olduk böyle e, diyelim. Bir kök var. Kök toprağa doğru ilerlemiş ve sımsıkı tutunmaya hazır bir şekilde görünüyor. Hayatınız boyunca yapmış olduğunuz planlar, programlar, yatırımlar, birikimler, bunların hepsini bir toprağa tutturma zamanı gelmiş diyor sevgili balık burçları için. Ve hayatınızda o kadar çok yol kat etmişsiniz ki hiçbir şey olmadı diye düşünmeyin. E, sabırlı olmakta fayda vardı. Sizler o sabrı inşallah e, oluşturup e, sımsıkı toprağa bağlanmış olacaksınız diyor sevgili balık burçları. O kadar güzel ki her şey sizin için güzel bir şekilde idame olacak diye görüyorum. Güzel bir şekilde gerçekleşecektir. İsminizde, soy isminizde e, gül varsa, bakın gül, e, isminiz de olabilir, gül olabilir, e, soyadınız da olabilir bu. Resmen böyle yazılmış ya, hani yazılmış bir şekilde görünüyor. E, harika bir haber gelecek diyor burada. Size uzak, size uzak bir insanın haberi gelecek diyor. Bir haber verecek, size bir haber gönderecek. Sizden e, his olarak uzak bir kişi, duygusal olarak uzak bir kişi olabilir. Bir anda duyguları değişip size bir haber gönderebilir diyor burada. İnşallah bakalım. Dikiş makinesi görüyorum arkadaşlar. Böyle hayatınız parça parça olmuş ve bu parçaları bir an önce toparlama isteği, arzusu içerisinde var olmuşsunuz diyor. Ve hayatınızdaki bu dikiş makinesiyle bir şeyleri yoluna koymaya çalışmakta, ilerletmeye çalışıyorsunuz olarak görünmüş. Ve bu parçalar birleşse de hayatınızda bazı şeyler sanki düzelecekmiş gibi bir hissiyat olmuş. Ayrıca yanınızda da Türk bayrağının görünmesi evinizde bir asker uğurlaması yapacağınızı da söylüyor inşallah. E, asker uğurlamanız var sevgili dostlarım.
Ve devam ettiğimde de şöyle bir kanı var. Kanıyı iki kişi çekmeye çalışıyorsunuz. E, bu da hayatın zorluklarından bahseder. Yaşamınızdaki zorlukları e, aşmaya gayret göstermeye ve iki kişinin bunu sırtlandığına, üstlendiğine e, işaret ediyor diyor. Ve öyle bir şey ki e, bu eşiniz olabilir, aile bireylerinden bir kişi olabilir. E, yani bu kanıyı beraber yürüteceğiniz bir insan, kardeş de olabilir bakın. E, bu kanıyı beraber e, yürüteceğiniz bir insan olarak görünüyor. Ve baston bana görünmüş. Baston diyor ki isminizde veya soy isminizde Rize'nin R'si varsa e, ve bu kişiyle alakalı bir baston var. Hayat desteği, hayatınıza destek olacak bir insan arıyorsunuz. Yani e, sürekli sizinle beraber böyle hayatınızda e, baston görevi görebilecek, düştüğünüzde kaldırabilecek bir insan olsun istiyorsunuz diyor ve e, bunu ilerletmeye çalışmak istiyorsunuz. Bakalım şöyle, ay aman fırladı resmen. Heh, şunu şöyle bir akıtmaya çalışıyorum. Altı da ak- akmıyor inanın ki. Yani öyle bir şey olmuş ki. Evet, burada da arkadaşlar kocaman bir göz var. Kocaman bir göz, bir parça böyle sanki size doğru bakıyor. Hayatın e, sanki hayatınızda bir insan dışarıdan sürekli sizi gözetir halde olduğunu görüyorum. Ve sürekli size doğru yönelip bakması da e, burada e, sizi örnek almasından, hayatınızda en çok e, sizi örnek alıyor, e, size odaklanmış vaziyette görünüyor sevgili dostlarım. Kocaman bir göz resmen sizi izliyor diyebilirim. Bir fil. Fil ne demek? Şans demektir. Evin, evinizin, hanenizin üzerine doğru bir filin size doğru bakması ve evinize doğru yönelmesi şanslı olacağınızı gösterir. Uğurlu, uğurlu şeyler, şanslı şeyler yaşayacak. Hane içerisine güzellikler, mutluluklar getirecek demektir. Uzun yollarınız var. Bakın, bir aile kurmak için uzun bir yolunuz var. Fakat e, burada diyor ki bu yol sizi yormasın, her şey sizin için daima güzel olacak. Hane içerisinde kocaman bir ay, kocaman bir güneşin beraberinde olması, e, ay tutulmasının yaşanması da hane içerisinde bazı olumsuz olaylar yaşanabilir ama bunu da inşallah atlatacaksınız gibi görünüyor. Şimdi bir tarot açılımlarını hemen yapalım bakalım. Tarot kartlarımda özellikle Rumi kartlarım bana neler söyleyecek, onu da bir e, izleyip görelim. Şöyle karıştırmak istiyorum sizin için. Bu arada kanalımıza abone olup videoları yorum yapıp beğenirseniz çok memnun olurum. Verilen emeklerin bir karşılığı olarak sizden sadece bunu beklemekteyim. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar sizin için kartlarımı ve karıştırdım ve çekiyorum ve bana kartım diyor ki asker ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Yani bir ordu gibisiniz. Tek başına bir ordu gibi mücadele ediyorsunuz. Hayat, hayat şartları ne kadar sizi olumsuz yönde etkilese de ama siz olumluluğa doğru adım atacağınızı gösteriyor. Olumlu yöne doğru ilerlemek için lütfen beklemeyin. Bir an önce atağa geçmeniz lazım. Bir an önce e, bir şeyler için başarmak için bir adım atmanıza fayda var. Ve e, ipekte bir inci gibisiniz diyor. Kendinizin değerini biliyorsunuz fakat böyle e, bazen de değerinizi bilmiyorsunuz. Bazen bazı insanlar için böyle kendinizi süpürge haline getirmişsiniz diyor. Ama kendi benliğinden lütfen Allah'ın benliğine doğru yolculuk yapmalısın. Sana kötü, kötülük yapanları Allah'a havale et. Yani e, lütfen kötülük yapanlar senin için e, bir geri arkanızda olsun. Yürek acısı yaşamayın o insanlar için. E, içiniz acımasın, üzülmeyin, affetmeyin. E, ve saplantılarınızın kaynağı kendinizden olabilir. O yüzden saplantılarınızı bir an önce bırakmanız lazım. Kimse dört dörtlük değildir. Hepimizin bir kusuru olabilir sevgili dostlarım. Ve sizler de e, bu kusurları inşallah kapatacaksınızdır. İlahi ışık var üzerinizde diyor. Bu ilahi ışık sanki kapının arkasından bir sızıntı gibi sizin hanenize doğru ilerlemiş. Yani ne demek oluyor bu? E, yani güzel şeylerin inşallah e, olumlu haline e, yansıyacak, hanenize olumlu bir şekilde yansıyacak. Aşk şarabı var diyor. Aşk şarabıyla sarhoş oldum demek. Ne demek yani? Size, hayatınıza, ilişkinizi çok güzel bir şekilde yansıyacak e, günler gelecektir inşallah. Ya da eğer ki bekar bir balık burcu, bekar bir, e, bekar bir e, yükselen balıksanız eğer, dünyanın eğlencesi cennetin gül bahçesine benzer şeklinde bir ilişki hayatı olacaktır. Yeni bir ilişki sizi göz ediyor olabilir. Ateşin kalbinde saf altın kalbi gibisiniz. Yani o ateşin içinde öyle bir kalp var ki altın kalpli bir insansınız. Asla kötülük düşünmezsiniz ama biraz kindarlığınız var diyor. Bazı şeylere biraz kin güdebilirsiniz ama e, lütfen bunu içerinize bastırmanız gerekiyor. Çünkü ne kadar insan e, bir şeylerden nefret ederse o kadar hayatı boyunca e, güzel enerjileri yakalayamaz diyelim. Şöyle, ey kalbim senin için güzel müjdeler var. Ne, ne bu müjdeler? Harika.
Güven diyor, güven duyacağınız bir insana sahip olacaksınız. Demek ki bu size müjdeler verecek e, tek şeyden bir tanesi diyebiliriz. Güven duyacağınız bir insana e, sahip olacaksınız. Kendinizde para konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Maddi konularda problemler yaşayabilirsiniz. Ama burada diyor ki ihtişamlı bir hayat sürdürmek istiyorsan eğer bol çalışman, bol kazanman gerekiyor. O yüzden hayatında aman ben kazanç sağlayamıyorum, aman ben problemler yaşıyorum gibi düşünme. Önemli olan hakikatteki iç varlığınızın altınını ortaya koymanız. Ne demek bu? Yani demek istiyor ki gönlünüz zengin olsun. Çünkü ne kadar gönlün zengin olursa o kadar çok sana gelecek şey olur. Ne der bize e, hayat şartları ve dinimiz? Der ki kazancının üçte birini muhakkak paylaşman gerekir. Bu da sana güzellikleri getirir, bolluğu, bereketi getirir. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin olmalısın. Yani kendi talihini kendin seçmelisin. Başkalarına müsaade etmemelisin. Ne yapacaksın? Ee, başkaları senin ilişkilerin hakkında yorum yapabilir ama önemli olan senin düşüncelerin. Sen neyi düşünüyorsan ona karar vermelisin. Varlıkları olan sen mutlu kalmalısın ve keyifli yaşamın tadına bakmalısın. Hemen devam ediyorum diğer kartlarımdan şöyle e, şunları bir kenara çekelim. Evet. Şöyle hemen karıştıralım sizin için. Evet. Şöyle aralardan, derelerden seçerek hemen söylüyorum. Yorgunsunuz, bir yorgunluğunuzu atmak istiyorsunuz. Hayata dair bir şeyler ekmişsiniz, beklentileriniz var, hayatta beklentileriniz var ve bu beklentileri aşmak için birilerinden yardım isteyeceksiniz. İstediğiniz şeyler, yeni bir iş, belki iş hayatına atılmak isteyebilirsiniz. Bununla alakalı bazı insanlardan yardım alabilirsiniz. Bu insanlar size yardım edecek diyor inşallah. Ee, ve hane içerisinde bir aslan gibi olacaksınız. Çünkü hane içerisinde bazı e, aile içerisinde bazı haksızlıklara uğramış olabilirsiniz diyor. E, bu konuda aslan gibi kükreyebilirsiniz. Çünkü e, artık sessiz kalmayacağınızı söylüyor. Ve aşk hayatı size öyle bir uyum sağlatacak ki e, bu uyumda size mutluluk getirecek sevgili dostlarım. E, böyle tepe takla olacağınız mevzular olabilir. Aşk hayatı biraz sizi tepe takla edebilir ama bunların düzelmesi olası. Demek ki evlilik hayatınızda biraz tepe taklaklıklar yaşamışsınız ama her şey olumlu ilerleyecek. E, karşı taraf biraz e, böyle e, sizin hislerinize inanmıyor gibi görünüyor olabilir ama e, gönlünüze karşılık veriyor.
Hislerinize karşılık veriyor. Beklemediğiniz bir anda kişinin güzel enerjilerini elbette ki alacaksınızdır. E, çünkü burada bize anlattığı şey diyor ki e, ilişkinizde eğer karşı tarafa e, bir his duyuyor ve onun hissiyatı e, sizin nezdinizde e, görünmüyor, hissedilmiyor olarak algılansa da aslında işler tam tersi. Yani olumlu yönde diyor. Hemen şöyle devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Mutluluk, mutlu olanlar birlikteliklerindendir. Huzur için e, ise en az eşya, en az insan, bolca doğa, vakit ve geçirmeniz gereken güzel bir zamanı e, size gösterir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü olmalısın. İç huzurunu lütfen koru. Çünkü dışarıdan herkes bir şey söyleyebilir. Sen önemli olan iç hayatını huzurla yaşayabilmen gerekir. Rüyalarına ve sezgilerine lütfen kulak ver. Altıncı hissin muhakkak kuvvetli. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştirmeye bak. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Hayatında neyi merak ediyorsan onu sorarak muhakkak e, iletebilirsin ve soruna yanıtlar bulabilirsin. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendin, kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vaktidir. Kendi içine dönersen bazen e, içeriğinde eski şeylere takılabilirsin. E, bunlara bakmaman gerekiyor. Ne yapacaksın? Kendini daima e, yeniliklere doğru atman gerekiyor. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniliği kucaklaman gerekiyor. Eski şeyler ne dedik? Eski şeyler eskide kaldı. Artık yeni şeyleri kucaklama vakti. Yeni şeyleri kapını açmanın e, vakti gelmiştir senin için. Sorduğun soruların cevabını lütfen ailende ya da atalarından aramalısın. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlaman, zorlanman normal olabilir senin için. İmkansız gibi görünen her şeyi bile affedici olarak bir tepki verebilirsin. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini lütfen unutma. Kötü şeyler senin için bir öğrenmedir. Yani yaşadığınız kötü olaylar size bir şeyler öğretir. Bir şeyler çıkartmanız için, yani bir sonuç çıkartmanız için bu olayları yaşamalısınız. O yüzden hatalarınızı bile sevmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Ve bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. O yüzden bazen aile büyüklerini de dinlemekte fayda var diyelim.
Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir lütfen. Özellikle bakın şu an ne zamanı? Yaz zamanına doğru ilerliyoruz. Bahar zamanı şu an. Ne yapacaksınız? Çiçeklerle daha çok vakit geçirirseniz enerjileri de daha çok kendinize almış olursunuz. Ve öyle ki kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağlarını kendine almalısın. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve muhakkak teşekkür et. Evet. Gerçek sevgi beklentiniz olandır, be-, beklentisiz olandır, özür dilerim. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Herkes seni sevmek zorunda değil. Ee, ne dedik? Hayatımız dört dörtlük değil. İnsanlar sevmeyebilir bizleri ya da sevebilir. Hiç önemli değil. Önemli olan kendi benliğini hissedip kendinizce kendinizi sevmenizdir. Evet. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi ol-, olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Önemli olan neymiş sevgili dostlarım? Cesaretli olabilmek. Cesaretsizliği lütfen bir kenara, bir kenara bırak ve cesaretli olmaya bak. Her şey için risk almak senin için güzeldir. Güneş yaşamın kaynağı sende ve güneş gibi olmalısın. O geceye aldırmazsın ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmezsin. Yaşama sevincini diri tutacaksın inşallah. Kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi artık. Kendini tam bir ve bütün hissetme vakti, barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışın, e, akışta şifalanarak inşallah ruhunu iyileştireceksin. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltirsin sevgili dostlarım. Ve son kartıma da baktığımda evlilik bir elemanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olabilmelisin ki karşı taraftaki insana da şifa olabilesin. Ve sevgili E, balık burçları, bugün sizlerle bir açılım yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir sevgili dostlarım. Sevgili balık burcu ve yükselen balıklar diyelim. İnşallah hanenizde güzellikler sizinle beraber olsun. Sağlık, huzur, mutluluk hep sizinle olsun diyelim. Ee, inşallah yeniden yeniden güzellikler, güzelliklere ve yeniliklere kapı açmanız dileğiyle. Ee, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Ee, tekrardan yepyeni videolarla sizlerle görüşmek dileğiyle diyerekten falhanemde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.